Tadı ve kokusu nedeniyle çoğu kez ön yargılı şekilde yaklaşılan kerevizin yüksek besin değerini öğrenince biraz pişman olabilirsiniz. Kerevizin faydaları nelerdir, neye iyi gelir? Kalorisi az olan kereviz, diyet yapanların yoğun biçimde tükettiği sebzeler arasında yer alır. Kereviz, cilt maskesi şeklinde uygulandığında, sivilce benzeri deri problemlerine karşı iyi gelebileceği düşünülmektedir. Zihni çalıştırır ve hafızanın güçlenmesine katkı sağlar. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde yorgunluğun azaltılması açısından da etkilidir. Kereviz, afrodizyak etkisi olabileceği düşünülen gıdalardan birisidir. Kereviz antioksidan bir besin olduğu için vücuttaki hücrelerin onarımında oldukça etkilidir. Karaciğer yağlanması sorunu yaşayanlar, öğünlerinde kerevize yer verebilir. Çünkü kereviz, karaciğer üzerinde detoks etkisi taşır. İçerisinde bulunan yüksek lif, sindirim sisteminin düzenli bir şekilde çalışmasına destek olur. İştah açıcı ve hazmı kolaylaştırıcı etkileri de vardır. Yine lif deposu olma özelliği sayesinde uzun süre tok tutar. Kereviz tüketimi, vücutta biriken toksin ve fazla suyun atılmasına yardımcı olur, idrar söktürücü özelliği vardır. Kereviz, çay olarak da demlenebilmektedir. Kereviz çayı faydaları sayesinde mideyi rahatlatmak oldukça kolaylaşacaktır. Kereviz, gut gibi rahatsızlıklarda da tıbbi tedavinin haricinde destekleyici besin olarak tüketilen bir sebzedir. İçeriğindeki birçok bileşen, metabolizmanın düzenlenmesine yardım eder. Kereviz, tansiyon dengesi açısından da faydalıdır. Fakat tansiyon gibi ciddi rahatsızlıklarda mutlaka uzmana başvurmak gereklidir. C vitamini açısından zengindir ve özellikle soğuk kış aylarında vücudun direncine katkı sağlar. Çok aşırı miktarda kullanılırsa ya da bozulmuş halde yenilirse, kereviz zehirlenmesi gibi durumlar ortaya çıkabilir. Çoğu bitkisel gıdalar gibi kereviz de doktorlara danışarak tüketilmelidir. Kemik kırıkları riskini düşürür. K vitamini, kanın pıhtılaşmasının yanı sıra kemik sağlığı için önemli bir vitamindir. Araştırmalara göre K vitamini, kemik kırıkları riskini düşürüyor. K vitamini kaynaklarından biri olan kereviz, fosfor içeriğiyle de kemik gelişiminde rol oynar. Enerji verir. Mütevazı bir karbonhidrat kaynağı olan kereviz tüketildiğinde enerji verir. Kısaca özetlersek, düşük kalorilidir. Cilde iyi gelir. Zihni çalıştırır. Afrodizyak etkilidir. Antioksidandır. Karaciğer yağlanmasına iyi gelir. Hazmı kolaylaştırır. Tok tutar. Ödem attırır. Sindirimi kolaylaştırır. Gut hastalığına iyi gelebilir. Tansiyonu dengeler. Metabolizmayı hızlandırır. Bağışıklığı güçlendirir. Kerevizin zararları.
Kereviz ve kereviz sapı, bazı bünyeler için alerjik olabilir. Polen alerjisi olan kişilerin, kerevizi çiğ olarak tüketmesi alerjiye sebep olabilir. K vitamini deposu olan kerevizin çokça tüketilmesi, kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler için sakıncalı olabilir. Bu konuda doktorunuza danışmalısınız. Ayrıca kök sebzelerde daha çok bulunan nitratlar, sağlıklı olsa da bazı kişiler için tehlike yaratabilir. Diyet lifi açısından zengin olan kereviz, ince bağırsağa gelene kadar parçalanamayıp gaz oluşumuna sebep olabilir. Tüketim miktarı ve sıklığına göre gaz problemi yaratabilir. Kereviz yemekleri tüketirken çokça çiğnemeye de özen gösterin. Kereviz diyeti nasıl yapılır? Zayıflamaya yardımcı olduğu düşünülen kereviz kürü, diyet yapmak isteyenler tarafından tercih edilebilmektedir. Kalorisi oldukça az olan kereviz suyu ve kereviz sapı suyu da, zayıflama sürecine katkı sağlayabilecek içecekler arasında yerini almaktadır. Kereviz diyetini ya da başka türden diyetleri yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.